Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Tart kalıbında tramisu yapıyorum. Keki ve kreması muhteşem olan bu tarifin şimdi hiç vakit kaybetmeden yapımına geçiyorum. İlk olarak çırpma kabının içerisine iki tane yumurtayı alıyorum. Üzerine bir çay bardağı kadar şekeri döküyorum ve yaklaşık üç dakika kadar mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. Şekerle yumurtayı ne kadar çok çırparsak kek o kadar güzel kabarır. Daha sonra bir çay bardağı kadar süt ekliyorum ve bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ekliyorum ve şöyle bir çırpıyorum. Daha sonra ise bir buçuk su bardağı kadar unu ilave ediyorum. Unu mutlaka eleyerek ilave edelim. Ve sonrasında iki yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekliyorum. Eklediğim malzemeleri eliyorum ve bu şekilde ekliyorum. Daha sonra burada dikkat edelim. Mikserin en düşük seviyesinde çırpıyorum. Daha önce yüksek çırpmıştım. Şimdi düşük devirde çırpıyorum. Buradaki amacımız içerisinde bulunan baloncukların sönmemesi ve kekin daha güzel kabarması için mikser seviyesini burada düşürüyoruz. Kek harcını bu şekilde hazırlıyoruz. Ve sonrasında ise şöyle bir e, tart kalıbının içerisine sıvı yağ ile yağlıyorum. Dilerseniz margarinle veya tereyağıyla da yağlayabilirsiniz. Ve içerisine hazırlamış olduğum kek harcını döküyorum. Ve şöyle güzelce bir düzeltiyorum. Ve şöyle bir iki defa vuruyorum. Biraz da böyle sallıyorum ki kek karışımı daha güzel yayılsın kalıbın içerisine. Ve daha sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Benim hazırlamış olduğum kek yirmi dakikada pişti. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Kek pişerken bir yandan da kremasını hazırlıyorum. Kreması için iki buçuk su bardağı kadar sütü tencereye alıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı kadar unu döküyorum ve bir çay bardağı kadar da toz şeker ekliyorum ve güzelce çırpıyorum.
Daha sonra bir tane de yumurtanın sarısını ekliyorum ve e, tamamen pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Çırptıktan sonra ocağa alıyorum ve ocakta kremayı pişiriyorum. Dibi tutmaması için sürekli çırpıyoruz ve şöyle göz göz olduğu zaman da artık ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldıktan sonra şöyle biraz çırpıyorum ve içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Vanilyayı da güzelce çırpıyorum. Daha sonrasında ise kremayı yaklaşık on dakika kadar soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra içerisine iki yemek kaşığı kadar labne peynir ekliyorum. Ekledikten sonra tamamen pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Pişen keki fırından çıkardım. Keki de soğumaya bırakıyorum. Kek kalıbının tamamen soğuduğundan emin olduktan sonra keki çeviriyoruz. Eğer kek kalıbınız soğumazsa kek parça parça olur. O yüzden kalıbı mutlaka soğutuyoruz. Kalıptan çıkardıktan sonra şöyle bir su bardağı kadar sıcak suyun içerisine bir yemek kaşığı kadar granül kahve döküyorum. Granül kahve yerine üçü bir arada kahvelerde kullanabilirsiniz. Ve daha sonra keki bu karışımla ıslatıyorum. Islatmış olduğum kekin üzerine şimdi kremayı dökeceğim. Yalnız kaymaklanma yaptığı için önce çırpıyorum. Daha sonrasında kekin üst kısmına döküyorum. Kremayı döktükten sonra şöyle güzelce de düzeltiyorum. Ve yaklaşık iki veya üç saat kadar buzdolabında bekletiyoruz. Üzerine kakao serpeceğim. Kakaoyu e, servis esnasında serpebilirsiniz. iki saat kadar bekletmenizi söylemiştim ama ben bir saat kadar bekletebildim ancak. Ve üzerine şimdi kakao serpiyorum. Ve şimdi size dilimleyip kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Bu tarifi mutlaka deneyin diyorum.
Keki ve kreması muhteşem oldu. Ee, sürekli yapmak isteyeceğiniz gerçekten çok lezzetli bir tarif. Benim de çok sevdiğim tatlılardan bir tanesi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kıvamını göstererek size veda ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla videodan faydalanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.